Dayı ters mi?
Ayakkabılar benim, bırak onları.
Ters mi? Düz.
Bırak onları. Onlar benim ayakkabılarım. Bak pembe terlik. Bırak, pembe çoraplarını da giyeceksin. Çıkar.
Dayı telefonu verir misin? Yeşil kılıflı telefon.
Olmaz, parayla veriyorum artık telefonu.
Ahmet dayı tamam vereceğim. Vereceğim.
Ver parayı. 5 liraya veriyorum. 5 dakikalık kiralık.
Ahmet dayı sen bana ver, ben vereceğim.
En başta para, sonra telefon.
Ya Ahmet dayı. Param yok.
Var, gördüm. Az önce birinden harçlık aldım. Ben gördüm. Bana parayı ver. Sana ben telefonu vereceğim.
Ahmet dayı.
Ya ne oldu?
Ya.
Parayı veren
Söyleyeceğim. Dede, Ahmet dayı yeşil kılıflı telefonu vermiyor. Ver.
5 lira.
Ver. Ver.
Sakın vurma bana. Sakın.
Bir daha ben vuracağım.
Sakın vurma bana. Bir de şeyleri çıkar artık. Terlikleri çıkar.
Çıkarırsan mı vereceğim?
Çıkarırsam vereyim mi? Yok, para ver bana. Ben para istiyorum senden.
Ya. Anneme söyleyeceğim. Anne.
5 liramı getirdin mi?